Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta biliyorsunuz ki yaklaşık bir iki üç ay önce bir video çekmiştik ve video konseptinde düşündüğümüz ve istediğimiz her şey bizim oluyordu. Baktım ki gerçekten kanalımızın izlenmelerine göre güzel bir izlenme yakalamış ve ben de hemen dedim ki madem o kadar güzel izlenmiş ve o kadar da güzel like sayısı almış, neden ikincisini çekmeyeyim dedim. Ve bugün Toksijen'le beraber istediğimiz her şeyin oyuna eklendiği bir tane eklentiyle o bahsettiğim videonun ikincisini çekmeye geldik. Bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız da kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamdan bin beş yüz like atıp o güzel ve şahane fikirlerini de yorumlarda bana bildirirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi bizim meşhur köylerden birisindeyiz ve bugün dediğim gibi toksijen yanımda. Yaklaşık toksijen bir buçuk haftadır kanalımıza değil, direkt benim yanıma bile uğramıyordu derken bu arada toksijen acaba nerede? Lan bile uğramıyordu derken bu arada toksijen acaba nerede? Lan koca kafada ne yapıyorsun?
Nasıl gördün ya?
Oğlum özlemişim lan seni, gel bakayım, bak gene bir yukarılara falan çıkmış. Toksi, bir şey söyleyeceğim ama gerçekten dürüstçe söyleyeceğim bunu.
<chuckles>
Kanka seni gerçekten kanalda çok büyük bir kitle seviyor. Yani altmış üç bin kişiyiz neredeyse ve altmış üç bin kişinin altmış beş bini seni seviyor diyebilirim.
Hı hı. Eee, bu fazlalık iki bin nereden geliyor?
Onlar da işte bir o kadar da yerin dibinde olan tipler. Ve Toksi, arkadaşlarımıza bir şeyler demek ister misin?
Hayır, bir şey demeyeceğim şu anda.
<laughs> Ne, ne diyeceğini bilemedi ya.
Belki belki video sonunda.
Peki tamam, öyle yapalım o zaman.
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Galiba biz senle mi çekmiştik? Ben tek çekmiştim ya, değil mi? Evet evet tek çekmiştim o videoyu.
Evet, galiba.
Kanka bir ne düşünürsen benim oluyor diye bir konsept var. İstediğin şeyi kanka birazcık aklından geçiriyorsun. Daha sonra sesli bir şekilde söylüyorsun. Daha sonra sana oyun bunları verme konusunda yardımcı oluyor.
Ha, bu videoyu izlemiştim ben.
Geçenlerde aynen bunu izlemiş olabilirsin. Ve bunda da çok çok kolay bir şekilde istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Ancak şöyle bir sorun var. Şimdi düşündüğünüz zaman her şeye sahibiz artık bu saatten sonra. O yüzden kanka benim aklıma çok sağlam ve güzel fikirler gelmiyor. O yüzden bugün tam bir salatalık dehası olarak seni çağırdım. Vallahi Toksi, vallahi özlemişim lan. Gel bir sarılayım, gel gel bir sarılayım. Tamamdır, elli dört tane buğdayımız var. Şimdi ben kanka aynen öyle odun toplamalı mıyım?
O! Bayağı iyi.
Toksi bence toplamayalım, direkt oyundan isteyelim. Bence birer stek kanka odun bize gayet de yeterli olur diye düşünüyorum. Ben oyundan birer stek, aynen öyle kanka, cebimden çıkmıyor sonuçta.
Birer stack.
Birer stek odun istiyorum. Birer stek odun elimize geldikten sonra Toksi, ben diyorum ki acaba egzolotlar var ya, biliyorsun ki ben bunlarla kolay kolay anlaşamıyorum. Bu egzolotlarla alakalı bir tane kendimize ya minikten bir akvaryum mu yapsak ki? Hatta akvaryumdan ziyade köy falan mı yapsak? Şey köy diyorum pardon.
Sen odunu istedin mi bu arada?
Ben odun istedim de odun gelmedi. Odun. Alo.
Hâlâ A!
Lan odun. Vallahi odunu hala bekletiyorlar. Ben, aa geldi, odun geldi. Bu arada kanka direkt kütük gelmiş. Vallahi oyun Türkçeden de anlıyor.
E
Bayağı iyi bu yüzden. Şimdi Toksicim, odun istedim, odun geldi.
Yani odun istedin, odun işte, ne bileyim.
Ne bileyim ben odun istedim de bazen tahta geliyordu, o anlamda dedim.
Ha, öyleli, yani şundan.
Evet evet aynen şu elimizdekilerden. Şimdi Toksicim.
Ha, bundan yere koydum.
O yere koydun aynen.
Ben diyorum ki bence adam akıllı bir tane evimiz olsun.
<chuckles>
Evimizin bahçesinde de egzolotlardan güzel bir alan yapalım. Evimizde sence ne kullanmalıyız?
Olur.
Tahta mı kullanmalıyız? Taş tuğla mı? Ne istiyorsan kullanabiliriz çünkü her şeyi istediğimiz gibi alabiliyoruz.
Kuarts kullanalım.
Hmm, bence ikişer stack kuarts istesek, ikişer stack, hatta ikişer stack kuarts alalım.
İkişer stack. Ha.
Daha sonra ikişer stack kuartstan sonra da gidip kendimize bir tane kazma isteyelim kanka. Kazma isterken de, hatta kazma diyorum pardon. Kuartsları isterken derken evet nether kuartslar geldi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ama kua A!
Biz kuarts bloğu demedik, kuarts geldi. Valla oyun Oyun harbiden çok akıllı.
Evet.
Biz de birazcık fazla enayi gibiyiz. Toksi. Ha buralarda yatamıyormuşuz.
Ama biz yemek yapalım.
Bence de biz bir yemek yapalım artık, yoksa ben acımdan öleceğim. Buradan bir ekmekleri yapalım.
Ben de, ben de.
Bu ekmekler de bize herhalde yeterli olur kanka. Yetmezse de zaten.
Sen şunları al o zaman.
E, şöyle atayım sana. Aynen. Buradan da blok yapayım kendime hemen. Kardeş payı yaptım ekmekleri. Şöyle kuvarslarımızı yaptık.
Tamam.
Toksi bir stek kuvars bloğumuz var şu an. Kanka ben oyundan elmas kazma istiyorum. Yani elmas kazma fazla gelebilir ama gerçi niye fazla gelsin ki? Netherite kazma bile var oyunda. Hatta ben netherite kazma istiyorum ya. Ben niye elmas istiyorum harbiden? Ben de hala netherite olayları tam oturmadı arkadaşlar. Hala netherite'in olup olmadığını unutup unutup devam ediyorum böyle. Toksi.
Efendim?
Bence buraya yavaştan bir evin böyle ne denir, çerçevesi mi denir? Onu yapalım diye düşünüyorum. Ne dersin? Aa bu arada kazmamız gelmiş aynen.
A, kazma geldi.
Kazmanın pıt diye sesini duydum da çok da dikkat edemedim. Ben bu alanı yapalım diyorum. Ya da bu alana. Nereye yapalım? Sen seç bunu da.
Ha, düz alan hangisi daha düz?
Yani bu, burası bir tık daha düz bak, tam bu alan.
He.
Çünkü bizde bir stack kuars var kanka. Bir stack kuars'a göre de burası yeterli olur gibime geliyor. Ya da istersen bir iki stack daha kuars bloğu falan da alabiliriz.
Bence birazcık alanı genişletelim. Ben netherite kürek istiyorum.
Netherite kürek istiyorsun. Tamam, çok mantıklı.
Evet, bakalım gelecek mi?
O zaman kürekler gelene kadar da ben de şuradan <laughs> Allah ne verdiyse bir şunları kırayım.
Evet.
Bu arada ne geldi?
A, geldi.
Ha, harbiden netherite kürek geldi. Çok iyi be. Toksi vallahi çok rahat şu an. Şuraları kıralım. Bir şey söyleyeyim mi bak. Normalde ben biliyorsun ki kanka çektiğim videoların haritalarını silmiyorum. Ancak geçenlerde neredeyse tüm Minecraft dosyalarımı kaybettim arkadaşlar. Ve ilk videoda yaptığımız o minik kulübeli haritayı da maalesef ki kaybettim kanka. Eğer arkadaşlar bunu gerçekten ilki kadar severse kısa süre içinde de üçüncüsünü de çekebiliriz diye düşünüyorum. Ve hatta Tokuzen'den ziyade arkadaşlar Tokuzen, Adaş, ne bileyim Oğuz olur, başkaları olur. Onlarla beraber de çekmemizi isterseniz de yorumlarda dilediğiniz gibi bildirebilirsiniz. Şimdi Toksicim zeminde kırıyor muyuz?
Gerek var mı?
Ya bence yok. Ama biz de kuars bloğu da bize yeterli olur mu onu da bilmiyorum.
Bence de yok.
Bence birazcık kuars bloğu almalıyız. Şöyle ben direkt doldurmaya başlayayım.
Kuars bloğu almalıyız.
Aynen, bence birazcık kuars bloğu almalıyız kanka. Şöyle kuars bloklarını koyuyorum. Bence e, iki stack daha alsak mı ya, yüz yirmi sekiz tane?
Ama ne kadar almalıyız?
Yeterli olur mu ki?
Ha.
Şimdi yüz yirmi sekiz sen istesen, yüz yirmi sekiz ben istesem kaç yapar? Çok yapar kanka, boş ver gitsin. Tamam ist Vallahi istiyorum, büyüsünü mü yapmam lazım?
E, tamam sen iste.
Ne yapmam lazım bilmiyorum ki.
Bilmiyorum artık, ne bileyim bir şeyler de havaya.
Gelir, gelirse gelir bir şekilde artık. Havaya mı? Tamam o zaman toprakta, kazmada, kürekte, tahtada, kamışta bana ver bir. Aha ver bir derken geldi bile. Tamam Toksi sana da geldi mi?
<chuckles> Geldi.
Yalnız çok iyi büyü yapmıyor muyum ama?
Eee, bana da geliyor.
Şöyle dolduralım. Toksi bu alan bize yeterli olur mu dost? Ne dersin? Şöyle.
Bakıyorum.
Hatta bak var ya Toksi.
Bence olur ya. Gayet yeterli olur.
Bence de yeterli olur da Toksi. Ben oyundan, oyun bizde dalga mı geçiyorsun kardeş falan diyecek bence ama ben tekrardan bir, bir stek odun istiyorum. Odunla da kanka bu dış çerçeveleri yapalım.
Odun mu?
Aynen. Bak buralara böyle çerçeve yaparsak güzel gözükebilir bence. Şurada hatta birkaç sıra daha uzatayım.
Ha.
Bence odun alalım. Ne dersin? Odunla kuars fena durmayabilir. Şöyle dolduralım buraları.
Düşüneyim.
Düşün düşün. Ama şöyle bir olay var. Odundan ziyade başka bir şey de yapabilir miyiz ki diye düşünüyorum da çok da bulamadım ya. Bu arada eşya hala gelmedi biliyor musun? Galiba oyun bize yollamayacak.
Hadi ya. Eyvah.
Kanka o zaman şöyle yapalım. Odun yerine ne kullanabiliriz? Başka bir şey isteyelim. Belki istediğimiz şey bir daha gelmeyebilir. Tam bilmiyorum çünkü kurallarını. Bu arada burası aşırı parlak gözüküyor.
A, bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı.
Evet evet fazla mantıklı konuştum az önce. Bu renk nasıl?
<chuckles> Sen şunları da al.
Aa, o bunlar. Aa sende var mı bunlar? Ana.
Evet, evet. Bana da geldi ya.
O Oğlum bunlar varsa hiç gerek yok ki. Dur dur. Oyun ondan dolayı yollamıyor kanka bize. Bize direkt sadece bu odundan lazımdı zaten.
Ha.
Bu arada baltamız yok.
Doğru.
Biz de böyle boş bir adamız işte ya. Sen niye beni oradan boş boş izliyorsun be adam? İnsan bir el atar olaylara.
Ne bileyim.
Bak şöyle tamamdır güzel. üç tane dört tane şöyle de bir tane daha koysam beş tane yaparım. Şöyle.
Ben netherite balta istiyorum. Böyle uğraşamayız ya.
Kanka bence de bir balta alalım ya. Valla ben de bir netherite balta istiyorum. Gelmezse artık bir şekilde halledeceğim gene. Şöyle bakayım kaç blok. Toksik kaç blok oldu bura? Aa lan taş balta geldi.
A eee, taş geldi.
Abo. Neyse Toksi kaç blok oldu şurada say bakayım bir.
Efendim?
beş blok mu bura?
Kaç? Eee, bir iki üç dört. bir iki üç dört.
Orada dört galiba.
dört.
Tamam dört ise çok iyi.
dörde dört.
Toksi bak bunları da böyle soyalım. Bak görüyor musun?
A, böyle doğru.
Aynen aynen ben o yüzden balta istiyordum zaten de.
Mantıklı.
Neyse yapacak bir şey yok artık. Şimdi şuraya da şöyle üç, dört, beş çıkalım. Oraya da soy kanka sana zahmet.
Evet, dört oldu. Dur soyayım.
Aynen öyle. Buraya da şöyle hemen çıktık mı? Oh mis gibi oldu bile. Tamam cillop gibi evimiz oldu. Şimdi Toksi bu evin şöyle büyük bir sorunu var kanka. Bu evin dış çerçevesi yok. O dış çerçevesinde tahtalarla yapalım diyorum ben. Böyle direkt hemen basit survival evi yapalım.
Yapalım.
Şöyle Allah bir dakika.
<chuckles>
Basit survival evi yapalım dedim de nerelere blok koyduk şu halimize bak. Ben hemen bir tane Kanka onu halledeceğim işte.
Bir yere kapı yeri bırak da.
Şimdi bir çalışma masası yapayım. Aklıma güzel bir kapı geldi. Umarım yapabilirim onu. Şöyle birazcık kuvarsa ihtiyacım olacak benim kuvars merdivenlerine. Taş baltayla da şuraları kırayım. Şimdi evin ortası neresi? Bura mı? Hmm, bakayım. Dur bir dakika.
Onu bilmiyorum.
Bir hesaplayalım kanka. Şuradan üç blok, dört blok, beş blok. Buradan kaç blok? Buradan da beş blok. Böyle bir, bir. Tamam burası. Cillop gibi mekan. Hatta Toksi bence ne yapalım biliyor musun? Evin girişi tam burası olsun kanka.
Ne yapalım?
Bak tam olduğum yer. Ne dersin?
Ha, ama bir dakika şimdi ben şöyle bir cam yaptım.
Şöyle.
Tuhaf oldu.
Cam niye tuhaf oldu biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
Eee, simetrik değil galiba.
Evet birazcık da o yüzden olabilir kanka. Bir de pek de bilgim yok açıkçası.
O zaman
Şimdi Toksicim ben şöyle bir merdiven düşünüyorum kankacım. Bak şöyle. Hayır Creeper.
Dur bakacağım şimdi. Ne oluyor?
Oğlum ölüyordum.
Ya.
Creeper geldiğini unuttum.
<laughs> A!
Lan bir buçuk kalbim kaldı ya. Yaptığım yaptığım her şey patladı kanka, şu hale bak.
Çok iyi ya. Bu ne?
Odun.
İnanılmaz.
Oğlum. Toksi biz ne yapmamız lazım kanka? Meşale mi alsak? Ya da yok kanka. Ee, fener mi alsak, ne alsak?
Meşale niye alıyorsun?
Kanka Creeper doğmuş gelmiş baksana. Yani haliyle şu an evimizin içi de karanlık olabilir. Biz birazcık parlak görüyoruz tabi ama. Yani evimizin içi karanlıksa.
He, ama şu an aydınlık hâlâ.
Yani niye geldi, nasıl geldi onu da anlamadım ama vallahi az kalsın beni hayattan koparıyordu.
Bir şey diyeceğim. Ben cam istiyorum. Çünkü cam koymamız lazım buraya.
Cam mantıklı. Evet evet cam alabilirsin bak, doğru diyorsun. Ben de cam istiyorum.
Cam ne zaman gelir?
Vallahi cam muhtemelen Bir üç güne gelir gibime geliyor. Şöyle bakayım envanterime.
üç güne gelir.
Envanterde hala bekliyorum. Yok kanka gelmiyor. Camdan ümit kesildi derken evet cam geldi mis gibi be.
A, geldi.
Oh yarasın.
Ama bir dakika bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Ben cam istedim ama miktarını söylemedim. Niye altmış dört tane verdi mesela?
Çok mantıklı konuştun ama şöyle bir şey var. Bence çok da oyunun üstüne gitmeyelim kanka. Çünkü yarın bir gün bir şeye ihtiyacımız olur. Böyle bolundan lazım olur. Ondan sonra oyunda şimdi ters düşersek de bizi yollamazsan hiç uğraşmayalım o yüzden.
He, şimdi vermez falan. Tamam, tamam.
Aynen öyle. Kanka ben buraya direkt kapıyı yaptım. Nasıl mantık? Bence çok da başarılı.
Bakayım. Çok o nasıl bir <chuckles> Vay!
Bak gel. Bak dışarı dışarıdan bak dışarıdan. Bak.
Böyle güzelmiş.
Ya. Ne anla ne sen ne anlayacaksın oğlum? Sanki mühendislik fakültesinde okuyorsun.
Ne bileyim dışarıdan <chuckles> Ya niye öyle diyorsun?
Boş adam seni. Tamam güzel güzel, şuraları da hemen şöyle soyalım. Şaka yaptım şaka. Oğlum insan ikiziyle şakalaşır tabii. Kimle şakalaşacağım ben başka?
He, doğru.
Şöyle şuraya da çekiyorum Toksi. Oh mis gibi. Şuraya da şöyle kapı şey yapayım.
Şuna bakalım.
Bence gayet de iyi oldu. Şuraya da şunu yaptık mı?
Şunu bir kırayım.
Kır istediğin gibi takıl kafana göre.
Kaça kaç oldu bura? üçe üç. O, güzel.
Yalnız bura bir değişik oldu ya. Neyse dur şuralara şey yapayım. Tamam güzel. Toksi kapı alanımız gayet hazır. Gayet de başarılı bir evimiz var bence.
Tamam.
Kanka ben birazcık egzolot istiyorum.
Axolotl istiyorsun.
Aynen evcil hayvan olarak egzolot yapacağım. Nasıl fikir?
Ama şimdi, eee, Axolotl istiyorsun da mesela hani bunun kovası var, direkt yumurta olan falan var.
Hı hı. Kanka direkt kovayla geliyor. Direkt kovalısını istiyorum ben.
Ha, öyle mi?
Ya benim bildiğim öyle geliyor. Yumurtası var mı hiç bilmiyorum. Yumurtası da mutlaka vardır da.
Yumurtasını ben de bilmiyorum. Hani hepsinin yumurtası oluyor ya.
Yani yok kanka kovayla alalım. Hatta bence beş tane alalım kanka. beş tane sana beş tane bana. Oh mis gibi var ya, ben buraya akvaryum yaparım. Dur elimde kürek de var zaten.
beş tane.
Evet evet beş tane yapalım. Ne dersin?
Verir mi o kadar?
E, verir. Sonuç olarak o da cebinden vermiyordur herhalde.
Yani onu bunu bilmem de şurada Borhan abi var. Borhan abiye sataşalım mı?
Kanka Borhan abi evin bekçisi yapacağız. Sen rahat ol. Aklına başka bir plan var.
He, o zaman tamam.
Aa Toksi. Hatta aklıma ne geldi derken oy beş tane geldi.
O!
Toksi bir gelsene. Bak bu alan var ya.
Ne?
Bak şuradan itibaren kanka ben diyorum ki evin alt katını cam yapalım.
Tamam.
Orta halini. Ve camın altına da akvaryum yapalım.
Eee Mantıklı.
Ne dersin? Bence de çok mantıklı lan. Arada çok zekice konuşuyorum ben. İki blok boşluk bırakarak kır kanka şöyle aynen.
Hadi yapalım.
Çok iyi, dur yanlış yeri kırdık lan. Şuradan hemen kuvars alalım.
Dur, nereye? <chuckles>
Tam burası burası bu hiza işte. Böyle kıracağız.
He, o hizada mı?
Aha şuraya kadar kıracağız. Şöyle tamamdır.
Tamam. Şuraya fazla
Sen orayı kır kanka, ben de hemen şuradan toprakları almaya başlayayım. Şöyle.
Çabuk çabuk. Dur bende de he, toprakları alıyorsun.
Aha toprakları alacağım.
Envanterinde var sandım, tamam.
Yok yok. Şöyle toplayalım buraları. Tamam mis gibi oldu. Camımız da var zaten. Hala hala yeter buralara.
Oley.
Oh cillop. Şu köşeleri de kanka topraklar var ya, buraları da kuvars döşeyim diyorum.
Olur. Hani görsel olarak.
Bence daha güzel gözükür. Yani daha iyi olur. Zeminde acaba kuvars mı yapsak ki beyaz alan? Çok daha iyi olur.
Tamam, onu da kuars yapalım.
Bence de yani hazır o kadar başladık, bari oraya da kuvars koyalım. Daha henüz bitiremedik ama gene de güzel olduğuna eminim. Şöyle koyalım. Birazcık malzemeden çaldık orada, çaktırmayın. Şöyle tamam mis gibi oldu. Toksi şuraya da kırdım mı olay başlıyor kanka.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bence zemini kuarts değil de, eee, hani kır sen yine ama benim aklıma daha güzel bir fikir geldi.
Tamam ne, ne koyacağız?
Işık taşı.
Ay deniz feneri.
Üstüne cam.
E eee, ha, deniz feneri.
Deniz feneri daha iyi olmaz mı?
Olabilir.
Bence deniz feneri isteyelim kanka. Ben deniz fenerinden yana kullanıyorum seçimimi. Sence?
Ha, şimdi ama ışık taşı da güzel.
Ama bence deniz feneri daha iyi olur ya. Beyaz ya böyle kareli kareli. Hoş daha olabilir. Daha, hoş daha olabilir ne lan?
Hımm.
Daha hoş olabilir. Türkçeyi kaybettik valla.
<chuckles>
Hatta bir blok daha derinlemesini yapayım mı ben buraya, ne dersin? Ay ulan.
Eee, olur.
Netherite kazmamız var, daha yeni taş devrine geçiyoruz. Buraya sen sakın atlama bu arada. Burası derin. Böyle durduğuna bakma. Yani buradan bir de çıkma.
Tamam, ayağım kırılır değil mi?
Ya ayağın kırılır, sen uzaylı adamsın. Bileklerin ince senin.
<chuckles> Doğru, doğru.
Böyle şuraların hepsini ne var ne yok kıralım. Bu arada toksi.
O zaman ben deniz feneri istiyorum oyundan.
İste iste sıkıntı yok ya. Ben de istiyorum zaten. Ortak karara vardık.
Ama altmış dört tane istiyorum oyundan.
Aynen, ben de altmış dört istiyorum bu arada mümkünse. Bir tane de gelmesin şimdi, o kadar konuştuk ettik falan.
Eğer bir tane gelirse ne olur? Sıkıntı olur.
Ya sıkıntı olur. Toksi bu arada ne diyeceğim sana? Bence var ya biz. Aa geldi. Hatay Hatay nerede yapıyoruz biliyor musun?
A, geldi.
Yemek almayarak.
Nerede?
Ya ekmeğim bitti benim. Bir tane ekmeğim kaldı.
Ha, benim dört tanecik var. Dur şunları iki tanesini atayım da.
Bence bir o yarasın. Bence bir biftek falan alalım ya, biftek. Çok iyi olur.
Biftek.
Aynen. Etten güzel ne var oğlum bu dünyada? Dur bir dakika, buralarda bu arada kırmayı unutmuşuz.
Hımm.
Ben bu arada oyundan harbiden ciddi ciddi şu an et istiyorum. Tok sen de et istiyorsan vallahi ortalığı buluruz, çok daha iyi olur.
E, et isteyelim o zaman.
Et iste kanka, ben buraya ne koydum? Kuars koydum. Şöyle hemen kuarslarımızı koyalım. Hop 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 hop.
E, verdi ama bir tane verdi.
Harbiden altmış üç tane daha et istiyorum kanka ben.
<laughs> altmış üç tane daha et.
Vallahi altmış üç tane daha et istiyorum. Başka türlü olacak gibi durmuyor çünkü.
<chuckles> Çok iyi ya.
Şöyle şuraları kıralım. Ya oğlum bu oyunun anlaşması harbiden zor ama eğlenceli. Oh tamam, altmış dört oldu.
A, verdi.
Tamam çok iyi oldu. Toksicim ben şimdi kovalarla egzolotları koymaya başlıyorum kankacım.
Dur ben kendi kovalarımı da vereyim sana.
Ver. Fark etmez, istediğin gibi verebilirsin.
Arkanda.
Tamamdır, alacağım şimdi onları. Şimdi şurada sınırsız suyu yaptığımıza göre kanka şöyle yavaş yavaş.
Yaptın mı? Yapmışsın, tamam.
Aynen burada sınırsız suyu yaptık. Şöyle yavaş yavaş bu alanları durgun su yapma evrelerine gelebiliriz. Şimdi şöyle, bu arada senin kovalar nerede? Ha, buraya gitmişler.
En arkada.
Aynen aldım onları da. Şöyle buraları da koyalım. Daha sonra böyle.
Hepsi aynı renk ama axolot'ların.
Evet onu ben de fark ettim.
Niye?
Bunları boyayabiliyor muyuz acaba?
Keşke farklı renk olsalarmış.
Boyanmıyordur gerçi. Nasıl boyanacak lan? Yara canlı dedim boyanmaz diye düşünüyorum.
Ha, bilmem. Doğru, doğru.
Bu arada Toksi direkt yaptım kanka. Bence çok güzel gözüküyor.
O, çok iyi. Evet, evet.
Vallahi çok iyi gözüküyor.
Bir de cam koyduk mu üstüne?
Üstüne de camı şimdi pastacılar gibi yapıştırdık mı? Üf. Şimdi camı direkt bu hizaya koyuyorum değil mi? Böyle. Aynen. Böylesi daha güzel gözüküyor.
Yani oraya koyalım. Nereye koyacağız başka?
Dur kanka bir dakika bekle, bir tane daha egzolot varmış elimde. Bunu da koydum.
Ha, öyle mi?
Aynen. Sen camları döşemeye başla kanka, ben çıktım artık buradan. İyi güzel oldu.
Tamam.
Yalnız tek sıkıntısı var, evimizin çatısı yok. Onu fark ettim.
A, evet, çatısı yok.
Evet çatıyı unutmuşuz. Bu arada aynen bence de hava alalım ya arkadaşlar.
Boş ver, üstten hava alır. <chuckles>
Çünkü toksijen geceleri birazcık pırtlatıyor. Pırtlattığı zaman da birazcık fazla kokuyor.
Eee, arkadaşlar yalan bunlar.
Yalan yalan mı? Hadi lan oradan. Toksi bayağı güzel oldu yalnız ha.
<chuckles> Evet, evet.
Baksana. Altta bunlar rally yapıyor bildiğin. on tane de kovamız var.
Oh!
Oh mis gibi. Toksi buralara cam yapacak mıyız? Yapalım mı?
Cam, he. Yapalım.
Yapalım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Hmm, şöyle böleyim. Bir de böyle böleyim.
Üstü bu arada kuartsla kapatırız.
Üst.
Elimizde kuarts var.
Bende çok yok. yirmi sekiz tane kaldı. Kapatayım ama olduğu kadar.
Bende altmış dört artı yirmi.
Oo çok iyi o zaman.
Al sen şunları al.
Kapatalım ya.
Tamam tamam at bana. Toksi ben bu arada oyundan birazcık meşale istiyorum. Çatıyı aydınlatayım. Diğer türlü yaratık mezarı olur yukarısı.
Meşale mi istiyorsun? Ha.
Ben meşale istiyorum. Hatta kanka meşale değil de fener mi alsak ya? Ama yok fenerler de. Hmm. Neyse meşale alalım ya. Fenerle hiç kimse uğraşmasın. Ondan sonra gidip zincir falan da gerekecek ona. Güzel gözükmesi için. Kimse uğraşmaz onunla.
Ha, doğru.
Aynen öyle. Hiç gerek yok kanka. Bu arada bir tane meşale geldi ve gelen meşaleye de bir baksana kanka, gözünü seveyim ya.
E? R- r- ya, a, redstone. <laughs>
Redstone torch geldi kanka ya. Ay. Neyse.
Niye öyle?
Kanka yani normal meşale demem mi gerekiyordu? İşte daha fazlasını istemem mi gerekiyordu bilmiyorum ama hiç beklediğim gibi bir şey gelmedi vallahi.
Ben de bilmiyorum.
Çok çok tadımı kaçırdı benim, harbi diyorum bak.
Ve bir tane geldi.
Neyse ben çatı yapmaya devam edeyim. Kanka ben hakkımı kullandım, sen de adam akıllı bir meşale iste bence oyundan.
Tamam.
Adam akıllı meşaleyi de direkt yukarıya koyalım ve kurtulalım bu olaydan.
Tamam. O zaman ben oyundan düzgün, ateşi yanan, en sağlamından ve altmış dört tane <chuckles> evet, kömürle yapılan meşale istiyorum.
En sağlamından, ateşi yanan, kömürle yapılan. Aynen öyle. Aynen çok iyi olur vallahi. Vallahi ben de meşale istiyorum artık, gelsin adam akıllı bir şeyler ya.
<chuckles>
Toksi sana bir şey değil mi? Evimiz bence fena olmadı ha. Derken bu arada iyi. Bistek geldi.
A, geldi.
Güzel oldu bu. Şimdi ben direkt çatıya çıkıyorum kanka, bir yukarıya aydınlatayım.
Şunu bir kırdım.
Toksi bu arada sana çok kötü bir haberim var. Kuars vardı ya.
Ney?
Bitti.
Evet. Nasıl bitti ya?
Al bu kadar da merdivenimiz kaldı. Vallahi bitti. Senin attıkların da bitti.
E?
Eyse öyle yani, kuvars isteyeceğiz herhalde. Baksana evin ortasında delik var kocaman.
Eyvah!
Şöyle iki blok buradan bırakalım. Daha sonra bir tane buraya. Şöyle. Tamam güzel ya. Yukarıya da güzelinden bir ışıklandırma sistemi yapıyoruz da Toksi şöyle bir sorun var.
Eee, o zaman ben Heh.
Dediğim gibi ışık yok kanka. Şey, ışık yok diyorum. Kuvarsımız yok.
O zaman ben altmış dört tane kuarts istiyorum.
Vallahi çok iyi olur biliyor musun?
Kuarts bloğu istiyorum. Kuarts istemiyorum, hayır.
Kuvars bloğu aynen aynen aynen. Harbiden öyle. Yoksa eğer gelmezse toprakla yama yapacağım kanka buraya.
Şimdi ilk
Başka <laughs> çaremiz kalmadı çünkü.
Eee, ama bir dakika şimdi arka arkaya iki istekte bulunduk. Gelmeme ihtimali var mı?
Yo zaten baktığın zaman biz full istekte bulunuyoruz ki. Aa geldi.
A, geldi. E, çok iyi.
Vallahi geldi, çok iyi oldu. Aynen öyle. Bir istek de bana düşmüş. Mis gibi be. Dur dur şöyle koyalım.
Zaten ikimize düşüyor ya genelde.
İkimize geliyor da ben unuttum ki bir an. Dalgınlığıma geldi.
Ha. <chuckles>
Şöyle buraya da yapalım. Tamamdır. Toksi çatı cillop gibi oldu. Pasta oldu hatta. Baksana bildiğin pastaya benziyor.
Pasta mı oldu?
Ben acıktım ya biraz, ondan oldu. Çaktırma, pastaya benzemiyor da.
He, o zaman birazcık biftek yiyelim.
Bir kan şekerim falan düştü yani. Bir biftek harbiden nerede benim bifteğim?
<chuckles>
Burada. Oh mis gibi. Toksi tek sıkıntı kanka evimizin önü.
Efendim?
<laughs> Gördüğün gibi evimizin önü bu kadar. Direkt bende yirmi beş tane kalmış.
Bende altı tane cam kaldı.
Ne yapsak? Hmm.
Birleştirelim.
Bence birleştirelim. Sonra hatta Toksi ne yapalım bak biliyor musun? Şöyle kanka. Bir de şöyle.
Tamam.
Üstüne de şöyle. Mis gibi oldu bence. Böyle üç böldü üç.
Hımm.
Var ya hesaplasam yapamam he. Allah. Şöyle.
Evet, evet.
Şu şeyleri de soyalım kanka. Kütüklere. Böyle soydum.
Soyalım.
Tam bence cillop gibi oldu. Ne diyorsun? Gayet başarılı bence.
Yani on numara oldu. Bakalım dışarıdan.
Bence de on numara oldu. Dışarıdan da bir şöyle süzeyim abi eserimizi. Kanka bence yani survival'de yapılabilecek ve hani yirmi dakika içinde yaptığımız bir tane eve göre bence gayet de başarılı.
Yani
İçinde akvaryum bile var.
Ve ilk gün evi.
Yani evin bir de ilk günü harbiden doğru diyorsun. Hatta bak bence ne yapalım biliyor musun kanka? Bizim çalışma masamız nerede? Evin içinde.
İçeride.
Doğru, evet, çok mantıklı. Ben de nerede diye sorup evin içinde diye kendimi cevaplıyorum.
<chuckles>
Ben kanka elimde olan eşyaları şuradaki sandığa tek tek bırakıyorum. Şöyle hepsini atalım. Bu elimizdeki eşyaların hepsi envanterimizde kalacağına sandıkta dursun. Bu arada elinde eşya varsa direkt buraya koyabilirsin. Bu eşyalar falan da burada dursun. Siz de bu videoya yaklaşık bin beş yüz like demeyelim de artık iki bin beş yüz like diyelim. Çünkü bin beş yüz like'ı sevdiğiniz videolarda rahatlıkla geçebiliyoruz. Bu videoya iki bin beş yüz like attığınız takdirde Toksijen'le beraber Ne istersek envanterimize gelen oyun eklentisinin üçüncü bölümüyle karşınızda olacağız. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun derken sen bana niye vuruyorsun ki şimdi bak, vurup bir de kaçıyorsun ha bak. Oğlum gel lan buraya.
<chuckles>
Gel lan buraya, gel gel. Neyse arkadaşlar, Tokzen'le böyle biz birbirimizi siz videoyu iki bin beş yüz like atana kadar kovalayacağız derken bana fake atmış.
Gelmem.
Bugünlük de artık bizden bu kadar olsa zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.